Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördük. Yine sizlere harika bir videolarla geldim. Umarım videolarımı beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yepyeni haberlerden anında haberdar olmak için bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Geçelim videomuza arkadaşlar. Türkiye'de yaza damga vuran dizi Ada Masalı dizisi İspanya kanallarında yeniden izlenmeye başlamıştır arkadaşlar. Gündemi alt üst eden Ada Masalı dizisi İspanya kanallarında harika görüntülerde yer almaktadır. İspanya'da da sevilen Ada Masalı Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un oyunculuğunu çok beğenmişler arkadaşlar. Umarım siz de bizim videolarımızı beğenir, beğen tuşuna basmayı unutmazsınız. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler.